Merhaba sevgili izleyenler, Nilüfer Belediyesi'ne hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz, yeni bir yayınla karşınızdayız. Şimdi bugün Kadın ve Çocuk Akademilerimizi inceleyeceğiz. Bu konuyu ele alacağız. Kadın ve Çocuk Akademileri neler yapıyor, kimlere yönelik çalışmaları var ve bu faaliyetler neleri amaçlıyor? Çok değerli konuklarım var. Şimdi hepsini sizlere tanıtmak istiyorum. Psikolog Damla Dedeoğlu, Fatih Adın eğitimci ve Merve Aydoğdu çocuk gelişimci. İlk sorumuzu Kadın ve Çocuk Akademilerinin nedir? Yani ne iş yapar? Bunu dinlemekle başlayalım ve ilk olarak sözü psikolog Damla Dedeoğlu'na verelim. Damla, ne yapıyor Kadın ve Çocuk Akademileri?
Ederim. Kadın ve Çocuk Akademileri aslında özetle kadınların ve çocukların sosyal hayatta daha güçlü olabilmesi için, seslerini duyurabilmeleri için, kararlara katılımlarının artması için kurulmuş. Nilüfer Belediyesi'nin bu amaçla yapılmış pek çok çalışmasından bir tanesi aslında. Kadın ve Çocuk Akademileri kadınların, çocukların akademik, mesleki, kişisel, sosyal gelişimlerini desteklemek için kurulmuş bir yer. Burada pek çok kadın ve çocukla çalışmalar yürütüyoruz. Şu ana kadar Kültür Mahallesi, Çalı Mahallesi, Büyük Balıklı, Hasanağa, Konaklı mahallelerinde başladı. Yakında da Fethiye Mahallesi'nde devam edecek bu kurumlar. Bu şekilde.
Evet, peki bu Kadın Çocuk Akademilerinde bugüne kadar kaç kişi üye oldu, kaç kişi yararlandı? Bunu sorsam sana ne dersin?
Bizim elimizde olan verileri ben de size söyleyeyim. 2500 kadın, 1100, 1150 kadar da çocukla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Daha da devam ediyor tabii ki kayıtlarda.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Şimdi eğitimci Fatih adına dönmek istiyorum ki bu kadın ve çocuk akademilerinde hem kadınlara hem çocuklara hem okul öncesine yönelik eğitimler de var değerli izleyenler. Özellikle çalışmalar nasıl şekilleniyor Fatih? Bunu senden dinleyelim. Yani bu çalışmaların içerikleri neye göre belirleniyor? Çünkü çok önemli bir alan. Yani çocuklar da var işin içerisinde. Dolayısıyla özel bir eğitim gerekiyor bu konuda. Neye göre belirliyorsunuz?
Tabii ki biz Aldığımız taleplere bakıyoruz öncelikle. Talepleri inceliyoruz. Hangi konularda destek almak istiyorlar. Onlara göre bir plan oluşturuyoruz. Tabii ki biz bölgede yaptığımız memnuniyet anketlerimiz var. O memnuniyet anketlerinden bize bir geri bildirimler oluyor. O geri bildirimleri de takip ediyoruz. Tabii ki şimdi biz bu akademilerimizi genellikle kırsal bölgelerde kuruyoruz ki bu bölgedeki çocuklarımızı fırsat eşitliği sağlamak ve şehirde yaşayanlarla eşit seviyeye getirebilmek için bir amacımız var. Bu sosyal amaçlarımız doğrultusunda biz planlamalarımızı yapıyoruz. Tabii ki yüz yüze.
Peki sen evet, bir eğitimcisin mesela. Eğitimci olarak orada ne eğitimleri veriliyor? Bize neler söyleyebilirsin? Yani bizi izleyen kadınlar ve çocuklar, Kadın ve Çocuk Akademileri geldiğinde, gittiğinde ne türlü eğitimler alabiliyorlar?
Hı.
Ne türlü atölyelere katılabiliyorlar?
Şimdi kadınlara yönelik çalışmalarımız farklı, ortaklaşa yaptığımız eğitimlerimiz var. Farklı eğitimle yaptığımız çalışmalar var. Çeşitli sosyal, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte çalışmalarımız var kadınlara yönelik. Onlar güçlendirme çalışmaları var. Hayata katılmalarını sağladığımız çalışmalar var. Ama ben kendi yönümde eğitim kısmında genelde kış dönemi ve yaz dönemi olarak ayrılıyor. Kış döneminde çocukların okul derslerine yardımcı atölyeler, bilişsel gelişimlerini destekleyici çalışmalar yürütüyoruz. Sözel ve sayısal anlamda çeşitli okul derslerine yardımcı eğlendirici kutu oyunları, zeka oyunları yapıyoruz. Aynı zamanda müze gezileri, özellikle kırsal bölgede yaşayan çocukların müzelere tanışmasını sağlıyoruz. Çeşitli, geniş, çok geniş bir yelpazede çalışmalarımızı sürdürüyoruz açıkçası. Yani örnek vermem.
Evet, özellikle evet, yani şunu da sorayım, örneklemeyi de bunun üzerinden gidelim.
Hı hı.
Mesela çocuk dediğimiz çok özel bir alan. Gerçekten eğitimlerin çok ince elenip sık dokunması gerekiyor.
Evet.
Orada kullanılan her tabir, oyunlar, işte okuma kitapları, her şeyin çok özel olması gerekiyor.
Evet.
Özellikle buna nasıl dikkat ediyorsunuz? Yani bu veriler, bu kriterler neler? Özellikle kadın çocuk akademilerinde çocuk yönündeki eğitimlerle ilgili.
Tabii ki çocuklar buraya ilk geldiğinde tabii ki biz onların aileleriyle görüşüyoruz. Psikolog arkadaşımız görüşüyor. Biz kayıt formlarını alırken ailelerinden gerekli izinleri alıyoruz. Onların hastalıkları veya dikkat edilmesi gereken bir nokta varsa bunları da not ediyoruz. Tabii materyallerimiz, kitaplarımız hepsi önceden incelenmiş durumda. Nitekim kütüphanemiz de buna göre düzenleniyor. İçerikler buna göre hazırlanıyor. Onun dışında yaptığımız gezilerde de çeşitli etkinlikler yapıyoruz. İşte geri dönüşüm atölyeleri yapıyoruz, mikroskopla inceleme atölyeleri yapıyoruz, deneyler yapıyoruz.
Hepsinde tabii ailelerin gözetiminde, kontrolünde yapılıyor bu etkinlikler.
Evet, çocukların gelişimlerine yönelik eğitimler Nilüfer Belediyesi'nin Kadın ve Çocuk Akademilerinde ilerliyor.
Evet.
Şimdi çocuk eğitimlerinden Fatih bahsetti ama bir de okul öncesi çocuklar var ve bunlar da çocuk gelişimcilerin alanına giriyor ve Merve Aydoğdu da Nilüfer Belediyesi'nde çocuk gelişimci olarak çalışıyor. Şimdi Merve, okul öncesi çocuklarına yönelik çalışmalar nedir? Sen nelere dikkat ediyorsun bu eğitimleri verirken?
Akademilerimizde 3-6 yaş grubuna yönelik oyun odalarımız mevcut. Özellikle 3-6 yaş arası öğrencilerimiz, çocuklarımız için kadınlar kurslara katılmakta zorlanıyorlar. Çocuklarını bırakacakları yer bulamadıkları için. Bu alanda biz oyun odalarımızla bu engelleri aşıyoruz. Kadınlar kurstayken oyun odalarımızda biz çocuklarla birlikte çocukların fiziksel gelişimi, dil gelişimi, sosyal ve duygusal alanda çeşitli gelişimlerini destekleyici aktivitelerle onlarla verimli vakitler geçiriyoruz. Çocukları sosyal ortamlara hazırlıyoruz. Kendilerine güven duymalarını sağlıyoruz. Kişilik kazanmalarını sağlıyoruz. Tabii biz pandemi sebebiyle çalışmalarımızdan belli bir süre uzak kalmak zorunda kaldık. Fakat ilerleyen zamanlarımızda yine yüz yüze eğitimlerimize, çalışmalarımıza aşamalı olarak başlayacağız. Bunları arttıracağız. İlerleyen zamanlarda da anne ve çocuk oyun grupları oluşturmayı hedefliyoruz.
Peki şunun altını özellikle çizelim aslında. Kadın Çocuk Akademilerindeki kurslar, çocukların anneleri kurstayken onlara emanet ettikleri yer anlamına mı geliyor?
Evet, aynen o şekilde. Yani anneler kurslara katılırken çocuklarını rahatlıkla oyun alanına bırakabiliyorlar ve çocuklar da oyun alanında hem eğlenceli, hem eğitici, hem de öğretici vakit geçirmelerini sağlıyoruz biz de.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bir sorum daha. Vatandaşlarımız nasıl ulaşıyor akademilerimize? Bununla ilgili iletişim numaralarımız nedir ve hangi şartları taşıyanlar var mıdır bunun şartı Kadın ve Çocuk Akademilerinden yararlanabilmek için?
Dileyenler 444 1603 numaralı telefonlardan arayarak kendilerine yakın olan akademileri öğrenip oradan iletişime geçebilirler. Aynı zamanda sosyal medya hesabımızdan da Nilüfer Sosyal Destek sayfamızdan haberlerimizi oradan takip edebilirler, duyurularımızı oradan takip edebilirler. Kadınlarımız zaten akademilerimize geldiklerinde biz onlara hizmetlerimizi anlatıyoruz. Bununla birlikte SMS yoluyla da onları bilgilendiriyoruz.
Ve aynı zamanda bu bütün çalışmalarımız bizim ücretsiz. Özellikle bunu da belirtmek isterim. Şu anda Kültür'de, Çalı'da, Hasanağa, Büyükbalıklı ve Konaklı mahallelerinde akademilerimiz bulunmaktadır. Önümüzdeki günlerde de Fethiye Mahallesi'nde de yeni bir akademimiz açılacaktır. Bunu da bildirmek isterim.
Evet, Fethiye Mahallesi'nde açılacak olan Kadın ve Çocuk Akademimizle birlikte Kadın ve Çocuk Akademilerimizin sayısı da 6'ya yükselecek değerli izleyenler. Zaten Merve de bahsetti. Bu hizmetler tamamen ücretsiz. İsteyen herkes Nilüfer Belediyesi'ne başvurarak buralardan yararlanabiliyor. Şimdi sırada Damla Dedeoğlu var. Damla Dedeoğlu'yla birlikte konuşacağız. Kadınlara yönelik çalışmalar neler Damla?
Kadınlara yönelik olarak hem onların da taleplerini alarak tabii ki ne istiyorlarsa, nasıl, ne konularda kendilerini geliştirmek istiyorlarsa o alanlarda hem kendi belediyemizin bünyesindeki hocalarımızla hem işbirliği kurarak halk eğitim gibi farklı STK'larla işbirliği kurarak farklı farklı hem atölyeler hem kurslar, eğitimler yapıyoruz, planlıyoruz aslında. Bunlardan bazıları mesela dikiş, örgü, resim, kadın sağlığı eğitimi var, kadın hakları ile ilgili, toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili atölyeler düzenliyoruz zaman zaman. El sanatları ile ilgili veya İngilizce, işaret dili, okuma yazma gibi kurslarımız da oluyor. Bazen bu kurslara katıldıktan sonra bazı girişimci adımlar atan kadınlar da olabiliyor. Bu haberler bizi çok mutlu ediyor. Bunların dışında tabii ben psikoloğum, psikolojik destek de yapıyoruz burada. Psikolojik destek görüşmeleri yapıyoruz. Psikolojik destek görüşmelerinin dışında da yine kendi alanımla ilgili olarak psikoloji seminerleri yapıyoruz. Tabii diğer psikolog arkadaşlarımızla birlikte. Örneğin geçen hafta pandemi döneminde gelişen anksiyete ve depresyonla baş etme konulu bir seminer verdi arkadaşım. Daha öncesinde bağlanmayla ilgili bir seminer olmuştu. Önümüzdeki günlerde de çocuklarda cinsel gelişimle ilgili bir konuşma yapacağız. Bu konuyla ilgili konuşacağız. Katılmak isteyenleri de bekleriz. Duyuruları takip edebilirler. Bu şekilde.
Evet, çalışmalar hakkında genel bir bilgi aldık senden.
Evet, çalışmalar hakkında genel bir bilgi aldık senden.
Ama şunu da sormak istiyorum. Şimdi Nilüfer Belediyesi toplumsal cinsiyet eşitliğine oldukça dikkat eden ve bu konuda da mücadele edenlere de destek veren bir belediye. Özellikle kadın ve çocuk akademilerinde de toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik eğitimler, bilgilendirmeler yapılıyor. Biraz da bundan bahsetmeni rica edeceğim.
Aslında bu hem ayrıca da olabiliyor. Ayrıca da toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili, bu konunun neden önemli olduğu ile ilgili de konuşmalar yapıyoruz, tartışmalar yapıyoruz aslında katılımcılarla. Böyle özel etkinlikler de yapabiliyoruz. Ama biz bunu böyle ayıklayıp sadece bir saat konuştuğumuz bir konu değil. Genel olarak tüm atölyelerimizde her zaman, her anda zaten hayatımızın içinde olan bir konu olduğu için biz sürekli bu şiddetle mücadele etme konusunda ya da toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlama konusunda tüm atölyelerimizde sürekli bu konularla ilgili de sohbetler de ediyoruz. Aslında bu bizim çalışmalarımızın her alanına işlemiş durumda.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, bugün Nilüfer Belediyesi Kadın ve Çocuk Akademilerini inceledik. Aslında neler yaptığını bizlere arkadaşlarımız paylaştılar. Psikolog Damla Dedeoğlu teşekkürler. Eğitimci Fatih Adın teşekkürler ve çocuk gelişimci Damla Dedeoğlu dedik. Merve Aydoğdu teşekkür ediyoruz sizlere yayınımıza katıldığınız için. Değerli izleyenler, bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki yayınımız Perşembe günü olacak. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Sağlıkla kalın.